Merhaba Doktorclub üyeleri. Ee, bu size sunacağımız çalışmada CRISPR Cas dokuz teknolojisi kullanılarak bir biyosensör geliştirilmesiyle birlikte meme kanserini bir damla kan içerisinde tayin edebilme olanağına ulaştık. Sistem şu şekilde çalışıyor. Ee, biliyorsunuz kanser teşhisinin e, özellikle seçici bir şekilde teşhisi günümüzde zor. Biliyorsunuz biyopsi denilen bir teknik var. Bu teknikle e, dokudan bir, bir, bir parça alınarak bu parçanın analiziyle kanserin orijini belirlenebiliyor. Fakat kanserin nereden kaynaklandığı veya da metastaz biyopsiyle belirlenemiyor. Biz bu şekilde farklı bir çalışma planlayarak CRISPR Cas dokuz teknolojisini bir biyosensör geliştirilmesinde kullandık. Cas dokuz teknolojisi hedef D N A'yı doğrudan bağlayabilme, doğrudan kesebilme ve istediğiniz diziye yönlendirebilme olanağına sahip biyoteknolojik çalışmalarda da oldukça kullanılan bir molekül. Biz bu biyomolekülü alarak D N A'yı kesme yeteneğini elinden aldık ve bir elektrodun yüzeyine yerleştirdik. Dolayısıyla bu elektrot hedeflenilen D N A'yı bir çözelti içerisinde kırk saniyede teşhis edebilecek bir pozisyona ulaştı. E, kanser hücreleri belli bir zaman aralığında e, kana e, sirküle olan tümör D N A'ları denilen bir biomarker sağladılar. Bu biomarkerlarla hedef D N A'nın analiziyle birlikte e, kanserin orijini, kanserin nerede olduğu veyahut da kanserin ne derecede olduğunu D N A analizi yaparak son derece hızlı bir şekilde analizleyebiliyoruz. Denosens Biyoteknoloji çatısı altında gerçekleştirilen bu projede kanser teşhisi, özellikle meme kanserini hedef aldığımız bu projede meme kanseri teşhisi kırk saniye gibi kısa bir sürede konulabilmekte. Teşekkür ederim.